Yani düşündün düşündün, gerçekten bu hayatta tutku duyduğun hiçbir şey yok, ne yapacaksın? Bak, yetenekten bahsetmiyorum. Herkesin bir şeylere yeteneği mutlaka var. Tutku duyduğun hiçbir şey yoksa ne yapacaksın? Allah aşkına. Bu insanı depresyona sürükler. Yani tutkulu olduğun bir şey mutlaka vardır. Ay kaç yaşına geldim bulamadım. Kafaları yedirtir insana ve bir sürü insan da yiyor. Yani bu kitap da bunun örnekleriyle dolu işte. Yani adam hayatına yazık etmiş bir sürü insanla karşılaşmış. Anlatabiliyor muyum? Ve üzülmüş yani durumlarına. Ve bu insanlar için ne yapabilirim demiş. Yoksa tutkun ne yapacaksın? Bir de kendini eksik hissedeceksin. Ay herkesin tutkusu var benim yok. Herkesin tutkusu var benim yok. Sürekli kendini yetersiz hissedeceksin. Adam da diyor ki zaten çoğu insanın tutkusu yok ki. Sakin ol diyor ya. Çoğu insanın tutkusu yok zaten. Tutkun olmak da zorunda değil zaten diyor. Bir işe sahip olman için, başarılı olman için, iyi bir kariyer yapman için. Doğuştan gelen bir tutku sahibi olmak zorunda değilsin diyor. Bence bu rahatlatıcı bir şey. Bence bu rahatlatıcı bir bilgi. Yani ne düşünüyorsunuz? Var mıydı sizin bir tutkunuz yani? Ya da şöyle de ol- olabiliyor. Mesela çocukluğunda bir şeye çok tutku duyabilirsin. Bayılabilirsin. Ona eğilimin, yeteneğin olduğuna dair emareler de gösterebilirsin. Ama çevresel koşulların maalesef o tutkunu besleyecek durumda olmamıştır. O tutkuyu besleyebilecek bir ortamda büyümemişsindir. Ve belki de körelmiştir ya da hevesini kırmışlardır. Artık o işi yapamayacak bir duruma gelmişsindir. Ne yapacaksın? Hayatının sonuna kadar üzüleceksin mi? İşte ben çocukken şöyleydim de o işi yapamadım da falan. Yani hakikaten insanı bunalıma sürükler. Adam şunu söylemek istiyor. Tutkunuz olmayabilir ya da çevresel faktörler yüzünden bir şekilde hevesiniz kırılmış ve artık ona geri dönemeyecek olabilirsiniz. Ve bu dünyanın sonu değil. Ve bu başarısız olacağınız anlamına gelmiyor. Zaten başarı tanımı nedir? Bunu tekrar düşünelim demek istiyor aslında yani arkadaşlar.